Okuduğumuz şeyleri aklımızda tutmakta zorlanıyorsak eğer, bunu çözebilmek için bazı alternatif yollarımız var. Bunlardan birincisi, neyi okumayı bırakıyorsak gerek iki sayfa, gerek üç sayfa, gerek on sayfa hemen minik bir özetini yazıyoruz. Bu üç satır da olabilir, bir paragraf da olabilir, üç paragraf da olabilir, beş kelime de olabilir. Ne aklında kalıyorsa hemen özet olarak yazman lazım. İkincisi ise zihnimizde canlandırabiliriz. Bir kitabı okurken zihnimizde onu hayal edebiliriz. Nerede geçiyor? Ormanda mı geçiyor? Ormanı hayal edip ormandaki faaliyetin ne olduğunu zihnimizde canlandırarak devam edebiliriz. Bunun dışında altını çizerek, vurgulayarak tekrardan okumak. Bu çok önemli. Sen altını çizip tekrardan okuduğun zaman onu ana belleğine mesaj yolluyorsun. Bu bizim için önemli. Bunu unutma. En son kitabını ya da okuduğun hikayeyi bitirmeye yakın ne yapıyorsun? Hemen birine anlık anlatıyorsun. Bu ayna karşısında kendin de olabilir. Yatağa uzanıp kendine de anlatabilirsin. Yakın bir arkadaşına da anlatabilirsin. Ailendeki herhangi bir ferde de anlatabilirsin. Ama anlattığında unutma ihtimalini, aklından çıkma ihtimalini yarı yarıya azaltmış oluyorsun. Bu püf noktalara dikkat edelim.